Evet sevgili dostlarım, biz Hatay Döner Evi'ndeyiz. Nerede? Yasamal'da. İnşaatçılar metrosundan çıkıyorsun. iki dakikalı yok üzerinde Kiveski'nin yanı başındayız. Burada Türkiye'de yediğiniz birebir Hatay dönerleri tadına bakabilirsiniz. İçerisinde ne var arkadaşlar? Lavaş, sosa bandırılmış, e, domates sosu bandırılmış. İçerisinde Gedebey kartoşkası, tavuk eti, ne kadar gramları?
yüz gram,
yüz gram.
yüz elli gram, yüz gram.
yüz gram. E, farkı bu. İçerisinde yine aynı şekilde kaynamış. Böyle Hatay sosumuzdan var. Bu şekilde arkadaşlar. Göstereyim böyle bu şekilde. Gerçekten ben tadına baktım. Gelip tavsiye ediyorum. Mutlaka yemenizi tavsiye ediyorum. Süper lezzeti. Türkiye'de yediğiniz Hatay usulü dönerler birebir aynı. Bu şekilde. Böyle. Bu şekilde. Bu zurna mı oluyor?
Evet.
Gerçekten arasında fark onun iki mislisi. Fiyatı bunun neydi? beş manat. Zurnası dört manat. Normal.
üç elli standart.
üç elli standart, özür. üç elli standartmış arkadaşlar. Bağışlayın. Özür diliyorum. Gerçekten lezzetli bir ürün. Yemenizi tavsiye ederim. Yani diğer dönerlerden farkı çok. Yiyince farkın tadını tamını göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizleri bu lezzet tamın tadına bakmak için Yasamal'a Hatay House, yani Hatay Döner Evi'ne gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.